Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Mortal Online iki hakkında bilgi vereceğim. Yaklaşık altı gün sonra Steam'de erişime açılıyor. Oyun çıkıyor yani. Ee, şimdi burada M M O R P G arayan arkadaşlar olabilir. Kanalımda o yüzden paylaşıyorum. Ee, altmış dokuz liraydı Steam'de. Ee, bu Mortal Online nedir? Abi sene, sana bir görev vermiyor, bir şey vermiyor. Daha önce Conan oynayanlar bilir. Hayatta kalma oyunu, P V P odaklı. Conan'dan bir, bir tık var, Ark'tan var, e, Elder Scrolls Online'dan var. En önemli özelliği, yapımcı sizi bir tane haritaya atıyor. O haritada online oyuncularla beraber oynuyorsun. Kaç kepi olduğunu göreceğiz, kaç kişi olduğunu. İnşallah devasa bir kepi olur da çok zevkli olur. Oynamayı düşünüyor muyum bilmiyorum. Yaşayıp göreceğiz yani, o günkü ruh halime bağlı. Ama internette New World'le ilgili bir video çekerken buna rastladım. E, mekaniği Mount and Blade'e benziyor, dövüş mekaniği. E, grafikleri böyle şehir tasarımları güzel. Ama bir tık şey gibi gözüküyor. Hani böyle çok detaylı bir oyun gibi değil yani. Al, hayata git zaten, e, gir içeri, savaş, hayatta kalma oyunu yani. Ama tabii online olacağı için heyecanlandırıyor açıkçası. Combat sistemi gördüğünüz üzere Mount and Blade'e benziyor. Ee, biraz Elder Scrolls Online'dan da şeyleri var. Tabii esinlenmiş olabilir yani, güzel bir oyun ama benziyor. P V P sistemi hoşuma gitti. Belki çok uzun vadeli değil de belki de beğenirsiniz, uzun vadeli oynarsınız. Oynanabilecek bir oyuna benziyor. Ben böyle gördüm. Dedim sizle de paylaşayım. P V E sistemi de var. Bakın kurtlar falan koşuyor arkadan, yaratıklar var. Ee, oyunda tek problem öldüğün zaman her şeyin gidiyor. Sabır isteyen bir problem. Ee, bayağı bir şey birleştirmişler yani. Bakalım altında oynayıp göreceğiz. E, bu arada büyük ihtimalle daha önce bu yapılmış oyun ama tabii geliştirme aşamasında olduğu için tam sürüm yayınlanmamış. E, güzel bir şey yapmışlar gibi gözüküyor. Siz de yorumlar yaparsanız zaten oyun oynanır mı? Oynayanlar vardı daha önceden. Güzel mi değil mi? Yine ev craft sistemi var gördüğünüz üzere. E, yorum yaparsanız sevinirim. E, onun dışında binekler var. Bineklere binebiliyorsunuz. Tekneler var. Tekne kullanabiliyorsunuz. Büyük bir dünyayı keşfedeceğiz. Bir Lord of the Rings gibi şu anda atmosferi. Bakalım nasıl çıkacak. İnşallah güzeldir. Burada bir açık alanda P V P görüyorsunuz. Çok değişik bir savaş alanı, yani gerçekçi gibi gözüküyor. Yaşayıp görelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.